Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber okul haftası bittikten sonra vlog çekiyoruz. Tamam, çok çılgın bir giriş oldu. Kuzey de yanımda. Kuzey. Aa! Arkadaşlar olay yüzünden özür diliyorum. Kamerayı yanlışlıkla ters çevirdim. Çok garip bir giriş oldu. Ya Allah'ım yarabbim. Şöyle garip girişler yapmamam lazım. Evet. Bunun shorts videosu geldi, merak etmeyin. İzlemeyi lütfen unutmayın. Oy nasıl hareket ama. İzlemeyi unutmayın. Kuzey!
Efendim.
Gelsene oğlum.
<laughs> Geldim.
Heh, evet Kuzey Kuzey de yanımızda.
Perdeyi
Arkadaşım Kuzey de yanımda. dört yıllık arkadaşım. Yani istiyorsanız bir gün Kuzey'i arayıp beni ne kadar tanıyorsun testi videosu da istiyorsanız gelebilir. Yorumlara yazmayı unutmayın.
ya oldu gelir o da.
Kuzey. O da gelir yani.
Size geleceğiz ya çato. O zaman şey yaparız.
Evet, o zaman çekeriz belki. Arkadaşım bize geleceği zaman. Evet, bunun shorts videosu geldi. Şimdi yeni bir tane daha shorts videosu gelecek. Ee, bir tane arkadaşım bana e, böyle sünger gibi bir şey verdi. Bir, bir dakika bekleyin, getiriyorum. Evet, geldim arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın. Arkadaşım bana şöyle bir şey verdi. Kuzey değil. Şöyle bir şey verdi. Bakın çok küçük bir şey. Elinize böyle alıyorsunuz avucunuza. Ondan sonra su döküyorsunuz. Birkaç saniye bekletiyorsunuz. Ondan sonra köpük oluyor arkadaşlar. Yani e, böyle kırtasiyelerde satılıyor olabilir. Kırtasiye, yakınızda bir kırtasiye varsa oraya bakmayı unutmayın. Yani böyle bir yere gittiğiniz zaman ormanda falan illa sabun taşımanıza gerek kalmıyor bununla beraber. Ne sırıtıyorsun? Ne sırıtıyorsun? Ne sırıtıyorsun?
<laughs> Sıkmıyor hadi devam et.
<laughs>
Hadi lan. Hadi devam et.
Tamam, sırıtmıyormuş arkadaşlar, neyse. Evet. İstiyorsanız bunun balon yaparken böyle yaparken istiyorsanız böyle çekebiliriz video. Üf, neyim ben be? David Beckham mıyım? <laughs> Üf. Evet. Arkadaşlar video fikirleriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Oyun öneriniz varsa ona göre oyun videoları da çekebiliriz. Mesela ekip yapabiliriz. Ömer, sen, ben, Cemil. Ekip de kurabiliriz. Böyle ekip ekip kurabiliriz belki arkadaşlar.
Onun için yani gelebilir. Yorumlara yazmayı unutmayın. Ki arkadaşlar gruplu oyunlar önerin bize. Değil mi Kuzey?
Aynen.
Bize
Çağatay bir şey söyle bir şey söyleyebilir miyim?
söyle kanka.
Arkadaşlar Çağatay'a abone olun.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve Savaş Göksel kanalına da abone olup like atmayı unutmayın. Değil mi Kuzey?
Aynen öyle.
Aynen öyle.
<laughs>
Kanka o nasıl öksürme şekli? Gözünün yağını seveyim ya.
Biraz sesim gıcık tuttu, o yüzden yaptım.
Ha. Tamam neyse arkadaşlar. Devam ediyoruz. Oo, bir dakika düştü o şeyler. Hı, tamam neyse. Evet. İsterseniz şey arabalarımı tanıtma videosu gelebilir. Hot Wheels araba şeyleri tanıtma videosu gelebilir. Hot Wheels araba aldığımda da onun çekimini yapacağım yani. Öyle söylüyorum da. Kuzey yüzünü görsünler mi be?
Göster.
Göstereyim mi? Evet arkadaşlar, Kuzey burada. Evet düzeliyor, şey oluyor, yamuluyor. Kanka senin telefon niye yamuk bu kadar? Senin telefon niye yok? Böyle bakmam gerekiyor kanka sana. <laughs>
Abi telefonla konuşurken yana kayıyor gibi oluyor.
Evet. Ee, ne yapacaktık biz? Arkadaşlar biz sizde ne yapacaktık? Video çekiyorduk da. Oo, oo. Bir dakika unuttum arkadaşlar. Ya Kuzey niye sessiz alıyor? Bak kendisini sessiz aldı.
<sighs>
Sessiz aldı beni arkadaşlar.
Geldim geldim.
Tamam. Kuzey ne yapalım? Söyle.
Hı.
Ne yapalım?
Sen ne istiyorsan.
İstiyorsanız şunu gösterebilirim. Göster istiyorsan beraber. Hani bilmiyorum da bunların hepsini nasıl taşıyacağım neyse. İki telefon taşıyacağım arkadaşlar bu arada. Bir annemin telefonu, Kuzey'le konuşuyoruz. Bir de kendi telefonumu video çekiyorum. Evet, iki telefon taşıyorum. Şu anda iki yerden de ben izleniyorum. Yardım edin. Bunun shorts videosu da gelebilir arkadaşlar. Bunun shorts videosunu da izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar üzgünüm ama kötü bir görüntü yaşatacağım size. Neyse. Kuzey'i kötü bir görüntü yaşatayım. Tamam, Kuzey burada dursun. Düşmez inşallah. Telefon. Ah, bu kapı çok zor açıl. Ahın kapısı gibi mübarek.
Aa! Tamam neyse. Evet. Evet. Şu anda şöyle. Hoppa. Şöyle bir durun siz. Kuzey sen şöyle dur kanka. Beni böyle yamuk göreceksin Kuzey. Ama siz beni böyle göreceksiniz. Evet. Evet. Şunu şöyle değil. Evet. Kuzey neredesin Kuzey? Oo, burada ses yankılandı. Evet. Aa, düştü. Oo, arkadaşlar. E bu köpük gitti. Arkadaşlar elime ne olmuş? Elimde kırmızılık var.
Göster bakayım.
Şurada kırmızı gözükmüyor.
Oğlum ne la?
Kanka inşallah bir şey olmamıştır.
<laughs> Adam zehirlenecek. Sizin için.
Arkadaşlar sizin için. Her şey sizin için. Böyle bir şeymiş ama ama siz en iyisi ikişerli kullanın diyeceğim. O zaman hepsini kullanmayayım kanka.
Aynen. Bence de.
E bu ıslandı.
O zaman
Ne yapıyoruz? Deniyoruz.
biz neyiz?
Deliyiz.
Biz Türk'üz. O yüzden ne yapacağız?
Yapacağız.
Deneyeceğiz.
Suyu ayarlamaya çalıştım çünkü. Uuu. Şöyle. Aa, koluma geldi arkadaşlar. Arkadaşlar koluma geldi. Arkadaşlar iki tane yapınca çok büyük köpük oluştu. Kuzey şu köpüğe bak. Evet arkadaşlar. Şimdi elimizi yıkıyoruz. Elimizi yüzümüzü yıkıyoruz. Aa, su çok soğukmuş arkadaşlar.
Dersene.
Ne? Su açık, duyamıyorum.
Beni göster.
Su açık, duyamıyorum seni.
Beni göster. Arkadaşlar takla stilimi göstereceğim.
Yok. Göstermeyeceğim seni. Bir odaya, odaya geçeyim çünkü ellerim de bayağı güzel temizlendi arkadaşlar. Güzel temizliyor yani. Kırtasiyede varsa alın. Ama bilmiyorum yani o kırtasiyeler şey olabilir. Özür dilerim kötü görüntü için. Ah evet. Şimdi yine iki telefon. Ah. Eh. O yüzden ne, ne oldu? Shorts videosu deneyimi gitti. Şimdi nereye gideceğiz? Annemle alacağız. Bunu yapacağız. Aa! Kuzey burada bekle. Oba.
Tamam.
Evet. Evet arkadaşlar. Ay. Tuvalete git gel. iki dakika sürdü. Şaka gibi. Kuzey beni göremiyor. Evet, ne yapayım? Ne yapacağım ben o zaman? Abi ben ne yapacağım? Vlog çekiyorum da ne yapabilirim? <laughs> Hmm.
Çato.
Heh.
Sen beni ne kadar tanıyorsun testi yapalım mı?
Şimdi mi?
Hı hı. Ama sen beni ne kadar tanıyorsun. Biz size gelince de ben seni ne kadar tanıyorum yaparız.
Tamam, onu özel ayrı video yapacağız. Hı. Hadi başlayalım lan.
Tamam, söylüyorum.
Söyle.
Benim en sevdiğim yemek ne?
Lahmacun.
Yok, en sevmediğim yemek lahmacundur.
Ne? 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 Bunu duymamış olayım. Bunu duymamış olayım.
<clears throat>
Ne, döner mi?
Doğru.
Yes! Evet, hadi.
Ee, ben futbol oynarken hangi ayağımı kullanırım?
Sağ.
Doğru.
Yes!
Lo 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 lo. Oh, telefon gitti arkadaşlar. O kadar sevindim ki taraftar gibi oldum. Arkadaşlar ışık yüzünden özür diliyorum. Odamda oraya koymuşlar ışığı. Ben burada video çekiyorum. Oraya koymuşlar ışığı yani. Beni görüyorsunuz değil mi? Tamam. Kuzey ne yapıyorsun? Seni göstereyim mi? Ha? Göstereyim. Ha tamam.
Göster.
Direkt ayaklanıyorsun değil mi şimdi? Ayaklanıyorsun değil mi?
Göster. Göster. Göster.
Evet. Söyle hadi. Soru gelsin.
Hmm. Ben okulda en çok hangi te... Dur lan.
Benden ne yemeği yersin?
Ben okulda ne ben, ben senin beslenmenden ne alırım?
Armut.
Doğru cevap.
<laughs> Hep armut yiyor arkadaşlar bende. İlla armut olduğu gün benim armutlarımı bitiriyor. O yüzden biz de kavga ediyoruz arkadaşlar.
Hatta bir ara kavga ettik. Ben Çato'yu engelledim. Sonra biz okula gittik. Öbür hafta Çato'yla barıştık.
Evet arkadaşlar.
Böyle saçma bir kavga oldu işte.
Evet hadi sorularını bekliyoruz.
Benim en sevdiğim futbolcu.
Sü.
Doğru.
Yeah.
En sevdiğim futbolcu.
Ne?
En sevdiğim Türk futbolcu.
Arda Güler.
Doğru.
Oo, arkadaşlar bildim.
Çağatay, Çağatay şu an altıda altı gidiyor.
Bildim. Altı oldu. <laughs>
Şimdi düşünmem lazım.
Haydi sauna, haydi sauna. Ramazan bitti, ben sahur diyorum.
Oğlum soracak bir şey kalmadı lan.
Sor lan, aklından ne geliyorsa sor.
Sınıftaki en sevdiğim kişi.
Ben.
Doğru. Ömer abi.
İkincisi Ömer, üçüncüsü Miraç, dördüncüsü
Yok.
<laughs> İşte böyle arkadaşlar. Doğru mu dedim sıralamayı?
Doğru.
Ay! Kuzey söylemeden sıralamayı bildim. Ay!
Ben hangi takımlıyım?
Fenerbahçe.
Doğru. Bunu sormak çok oktan bir şey oldu.
Yeah. Ha?
Bunu sormak çok oktan bir şey oldu.
Evet.
Neden saç, bu kadar saçma bir soru sordum bilmiyorum.
Ya sen niye düşüyorsun? Bu ikide bir düşüyor arkadaşlar, düşüyor.
Başka bir konuya mı geçsek ya?
Ya Allah'ım ya Rabbim. Kanka. Hadi hadi ya. Sor bir şeyler daha.
Arkadaşlar video değişiyor. Ben Çağatay'ı ne kadar tanıyorum oluyor. Sonra Çağatay'la gittiğimizde ben Çağatay'ı ne kadar tanıyorum oluyor.
Ne alaka kanka, ben olayı anlamadım. Oo! Arkadaşlar gördünüz mü? Kuzey siz... Ya Kuzey! Kuzey! Sessize aldı. Kuzey! Kuzey! Şimdi sesini açtı. Oğlum şarjım yüzde yedi. Arkadaşlar bekleyin. Bir dakika. Geldim arkadaşlar. Evet, Kuzey de kaybolmuş. Evet, şarjı getir. Şuraya takalım. Buraya arkadaşlar girmiyor, zor giriyor. Evet, buraya ulaşıyor çok şükür ki. Evet, bakın takıyorum. Taktım. Kuzey de burada. <laughs> Ya Kuzey yeter artık. Yine sessize aldı. Kendisi sessize aldı. Kuzey kanka altı dakika sonra bitirek. Ya Kuzey ya. <laughs> Evet arkadaşlar.
Ama neyi, neyi sor?
Tamam tamam beş dakika kaldı bu arada arkadaşlar videonun bitmesine. beş dakika sonra video bitecek. Kuzey dans ediyor. Evet yani umarım <laughs> yani eğleniyorsunuzdur yani.
Göster.
Biz eğleniyoruz şu anda. <laughs> Biz eğleniyorsak illa siz de eğleniyorsunuzdur yani.
Göster.
Değil mi? Değil.
Göster.
Evet. Değil. Değil. Tamam neyse.
Sor.
Efendim.
Göster. Beni göster.
Oğlum bu ne biçim? Görüyorsunuz mu lan?
Yeah.
Ya çekemiyorum ki. Kamera ikide bir yamuluyor zaten. Ay arkadaşlar nerede durdu? Attım bakın. Burada durdu.
Çağatay bir kaç dakika oldu lan?
on dokuz. dört dakika sonra bitecek. Yani yirmi üçüncü dakikada bitecek. Oha, vurdum lan.
Yok lan. Arkadaşlara yirmi beş dakikalık video hazırladık. Yarım saat.
Ya oğlum yirmi beş dakika yapalım. Ay havada yakaladım.
Uy.
Aa arkadaşlar kamera düştü. Hayır, hayır gitti.
Çağatay ne yaptın? Lan en saçma videolarından biri ol lan.
Lan pardon arkadaşlar. Görüntü gitti. Bir daha ben bunu atmam. Bir daha ben bunu atmam.
Oy. Oy. Çağatay beni göster.
Baboş. Baboş. Fantaş. Ya kanka kamera. Ağzını açacağım şunu kameranın. Ya vallahi ağzını açacağım bu kameranın. Ben ayar veremiyorum bu kameraya. Ya Kuzey ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Video bitti.
Ya video bitmedi daha beş dakika daha var.
Dermişim.
İstersen de vermişim. Evet Kuzey. Nereye gittin? Yine kayboldu arkadaşlar. <sighs> Ne yapacağız? Kuzey. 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 Kayboldu arkadaşlar. Ama Kuzey istiyorsanız biz bir istiyorsanız arkadaşlar biz bir videoyu bitirelim. Bak hemen nasıl geldi? Hemen nasıl geldi? E, videoyu bitirelim dedim, hemen nasıl geldi? Hemen hemen hemen.
Yapıyorum.
Ellerinde var.
Tamam.
Arkadaşlar uçuyor. Arkadaşlar benim zıpladığım fake zıplama videosunda odam dağınık olduğu için özür dilerim. Orada mı? Ya normal bir oda değil mi? Ben futbolcu bir çocuğum.
Arkadaşlar yapacağım.
Top olamaz mı? Top olamaz mı? Yani bunu kendime soruyorum. Top olamaz mı yani?
Arkadaşlar espri yapacağım.
Ben futbolcuyum kanka. Ben orta sakayım. Haberinize.
Evet ama Çağatay da yedek.
İyi pas atarım. Ya oğlum bir sonraki maçta ilk sekizim. Ne yalan atıyorsun?
Yo.
X.
Nereden biliyor?
Ya yürü yürü arkadaşlar, yalan atıyor Kuzey. İlk sekizim oğlum.
Voleybol mu futbol mu? Voleybol mu futbol mu? Yorumlara yazın.
Evet, voleybol mu futbol mu arkadaşlar? Arkadaşlar tekrar söylüyorum, oyun önerileriniz varsa grup oyunlar yazın. Onu beraber oynayalım.
Arkadaşlar ben Çağatay'la P U B G videosu gelebilir.
Ne?
Çağatay P U B G yüklerse Çağatay'la P U B G videosu gelebilir.
Bilmiyorum ama yüklemem ben.
Olan V S attık videosu gelir.
Ne?
P E S'te V S attık videosu gelir.
Oğlum ben PES'i sildim, artık oynamıyorum.
Oğlum sen oyunda olarak ne var lan?
Ha?
Bana onu söyle.
Oyun videosu olarak Yılan Olma Oyunu, Craftman beş ve Do The Theft Wars. üç tane videom, bu dördüncü olacak. Arkadaşlar kötü bir haberim var. Son bir dakikamız kaldı. Maalesef ki evet.
Yok lan atıyorum. Daha yedi dakikamız var.
Ne?
yedi dakikamız var daha.
Ya yalana bakın arkadaşlar. Yalana bak. Yalana bak. Nasıl yalan atıyor görüyor musunuz? Ya nasıl yalan atıyor?
Yok lan.
Daha yedi dakika var diyor. Arkadaşlar. Ya, ya yürü git lan.
Artı yedi verdi hakem.
Artık ne yedisi? Bütün, bütün videoyu zaten eğlence vererek şey hallettik videoyu.
Hakem artı yedi verdi hocam.
Zaten o zaman artı falan olmaz. Artı sıfır.
Evet, son saniyeler. Evet. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoya like atmayı ve abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Savaş Göksel kanalına da abone olup like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Sizler Kuzey ile beraber videolar gelmesini istiyorsanız yorumlara, basketbol, ay pardon, futbol mu, voleybol mu yorumlara ve yeni grup oyunları yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.